Herkese merhaba. Hepinize mutlu geceler diliyorum. Bugün on iki Temmuz Pazartesi, saat sıfır bir sıfır dört. Bu gece sizlere Küçük İskender'in The God Junior isimli şiir kitabından e, birkaç tane notladığım şiirleri okuyacağım. Açıkçası çok fazla değil ama e, eğer sayfaları çevirirken çok hoşuma giden başka bir şiir bulursam onu da ekstra okuyabilirim. Ya bir ihtimal yani. Bu arada şunu da özellikle belirtmek istiyorum ki Küçük İskender şiirlerini <clears throat> çokça sevdiğimden dolayı artık böyle yani belli aralıklarda Küçük İskender Geceleri adı altında böyle devamlı Küçük İskender'in şiirlerini okuyacağım. E, Gerek bu kitaptan gerek diğer kitaplarından okumaya çalışacağım. Şu an bende üç ve pardon dört tane şiir kitabı olması lazım. E, Zaman zaman bunlardan okurum. E, Sonra yeni almaya çalışırım. Yeni birkaç tane daha kitabını almaya çalışırım. Onlardan okurum. Çokça seviyorum çünkü Küçük İskender'in şiirlerini ve e, bununla ilgili böyle e, Küçük İskender Geceleri adı altında sizlere bu şiirleri okumak beni çokça mutlu eder. O yüzden özellikle e, sizlere böyle bir yayın ve daha doğrusu yayınlar yapmak istiyorum. Şimdi hemen e, ilk notladığım şiirlerden başlıyorum. Bu okuyacağım şiir kitabın on yedinci sayfasında bulunuyor ve şiirin adı Alfa. Nehirlere karışan zehirli atıklar gibi ağır ağır akarak kanıma karışmakta yokluğun. Hiç sormadım neydi başka elbiseler içinde bulduğun. Aynı askıyla dolaba kaldırılan iki güzel yelektik biz. Güveye benzer bir şey oldu suskunluğun. Anladım ki aşk naftalinlenmiyormuş meğer. Eğer kanıtlanmıyorsa suçun. Çok güzel bir şiirdi. Böyle şiirleri okurken e, özellikle çokça beğendiğim yerleri de e, söylemeyi çok seviyorum.
Mesela bunda <clears throat> ilk kısım gerçekten çok hoş. Nehirlere karışan zehirli atıklar gibi. Ağır ağır akarak kanıma karışmakta. Yokluğun. Çok hoş bir şey yani. Yokluğu, e, sevdiği insan yokluğunu bu şekilde belirtmesi muazzam bir şey bence. Gerçekten muazzam bir şey. Sonra son kısım mesela. Aşk naftalinlenmiyormuş meğer. Eğer kanıtlanmıyorsa suçun. Çok hoş gerçekten. Çok sevdim. <clears throat> Şimdi hemen e, bir sonraki notladığım şiire geçiyorum. Bu şiirin ismi Çıkrık. Bu da gerçekten çok hoş bir şiir. Hayatımı kaybettim dedi portakal soyulurken. Senin kurşun geçirmez ellerinle. Bir cinayeti aydınlatmak için yalnızdım aşkta. Konuşamıyordum. Konuşsam gözümde belirecek bir kan damlasıyla sebeplenecektim. Affet. Edison'u çarpan ilk elektrik kadar masum benim de kalbim. Gerçekten son kısmı özellikle çok iyiydi. Bunda da ilk kısmı gerçekten beğendim. Hayatımı kaybettim dedi portakal soyulurken senin kurşun geçirmez ellerinle. Aslında bunda orta kısmı da çok iyi. Ya bunda bilmiyorum, birçok kısmı sevdim aslında. Bir cinayeti aydınlatmak için yalnızdım aşkta. Konuşamıyordum. Konuşsam gözümde belirecek bir kan damlasıyla sebeplenecektim. Bayağı iyi gerçekten. <clears throat> Evet, şimdi bir diğer notladığım şiiri bulmaya çalışıyorum. Ve buldum, evet. Bu şiirin adı da Hoş. Ve e, ismi gibi gerçekten hoş bir şiir. <laughs> Düğün ola bu bahar. Ağaç gelinliğini giydi. Toprak çakı gibi damat. On yedisinde bir sadıç sanki gök. Mahallenin delikanlıları rüzgar ile yağmurda şahit diye yazdırıldılar. Benimse nikah memurluğuna aday bir kalbim var. O kadar güzel betimlemeler ki yani. Düğün ola bu bahar, ağaç gelinliğini giydi, toprak çakı gibi damat. On yedisinde bir sadıç sanki gök. Mahallenin delikanlıları rüzgar ile yağmur da şahit diye yazdırıldılar. Benimse nikah memurlarına aday bir kalbim var. Bayağı iyi gerçekten, çok çok iyi bir şiir. <clears throat> Ve şimdi bir sonraki şiir. Ee, hemen bakıyorum. Evet. Şiirin adı Erkek Dansı. İlginç bir başlık. <laughs> Bir kan aranıyor anonsu gibi öperdim boynumu. Sivri dudakların bir çift yakışıklı gülmüşçesine girerdi karanlık tenime. Baştan aşağı dev bir öpüşmeydi bizim sevişmemiz. Çok çok iyi burası ya gerçekten. Baştan aşağı dev bir öpüşmeydi bizim sevişmemiz. Dört et parçasının eşlerini seçip bir içe oturdukları masaydı nemli yuvarlak çarşısı. Pardon. Bir içe oturdukları masaydı nemli yuvarlak çarşafımız. Sen gittin, ben öldüm. Gölgelerin kullandığı ruj gibi kaldı yatak odamız. Bunda en çok sevdiğim kısım açıkçası şu kısım çok güzel, evet. Yani baştan aşağı dev bir öpüşmeydi bizim sevişmemiz. Bu kısım çok güzel ama ben ilk kısmı özellikle çok sevdim. Bir kan aranıyor anonsu gibi öperdim boynumu. Sivri dudakların bir çift yakışıklı gülmüşçesine girerdi karanlık tenime. Çok iyi gerçekten. Harika şiirler yazmış Küçük İskender. Ve şimdi de e, okuyacağım şiirin adı Terslik Meselesi. <clears throat> Kelimelerin kurduğu bir müzik grubunda solisttir şair. İçeri girmeden kilitler daha evinin kapısını. Akşam evinde iyi bir film varsa tıraş olur. Çok iyi bir ee, cümle gerçekten. Akşam televizyonda iyi bir film varsa tıraş olur. Bende de aslında e, ya bilmiyorum, böyle gerçekten çok hoş bir film izleyeceksem eğer, çok aşırı sevdiğim bir film izleyeceksem ne bileyim böyle o anın kusursuz olmasını isterim. Yani evet, tıraş olmam büyük ihtimalle ama çünkü çoğunlukla tıraşlıyımdır zaten. Pek sakal bıyık bırakmayı <laughs> sevmediğimden dolayı. Ee, yani böyle çok rahat olmaya çalışırım o an. Yani üzerimdekilerin beni çok rahatsız etmemesi için mümkün oldukça çok ince bir şeyler giyerim. Dikkat ederim yani hep. Yanımda böyle iyi bir içecek olur. Yani e, mümkün oldukça Böyle hızlı bitiremeyeceğim bir içecek. Ve o an rahatça filme dalarım yani. Bu çok hoş bir his. Neyse. Şimdi devam ediyorum. En yakın <clears throat> pardon. En yakınındaki esir kampı komşularının ekmek kavgası. Başlamasına izin verseler yeniden gidecek ilkokula. Aslında ilkokul değil de ben bilmiyorum, liseye yeniden başlamak isteyebilirdim. Bilmiyorum, liseyi ben daha çok seviyorum aslında. <laughs> Üniversite de olabilir. Lise veya üniversite, ikisinden birisi. Başlamasına izin verseler yeniden gidecek ilkokula. Çaldığı silgisini vermek için sıra arkadaşının. <laughs> iki ile ikinin çarpıştığı yerde dört mü olmalı? Eşitlik işareti mi? Yani şiiri bitirişi bile muazzam. Çok hoş bir cümle. Gerçekten aslında düşündürücü bir cümle. iki ile ikinin çarpıştığı yerde dört mü olmalı, eşitlik işareti mi? Yorumsuz açıkçası. <laughs> Eşitlik işareti daha bir hoş olabilirdi sanki. Ve bu şiirin altında e, şiirin yazıldığı, yani öyle düşünüyorum, tarih de var. on üç Temmuz bin dokuz yüz doksan sekiz. Şu an fark ettim ciddi manada. Yani yarın okusam bu şiiri tam aynı gün olmuş olacak. Şu an on iki Temmuz ve şiir de on üç Temmuz bin dokuz yüz doksan sekizde yazılmış. Yani aradan yirmi üç yıl geçmiş. Evet, oldukça fazla. <clears throat> Bayağı iyi bir denk geliş. Şimdi de son olarak okuyacağım şiirin adı. Evet, az önce bulmuştum ama karıştırdım. Evet, şimdi buldum. Şiirin adı Eskişehir, evet. <clears throat> Bu şiirin altında da bir tarih var. <clears throat> Ve şimdi başlıyorum. Yaşadığım her şehri yumruklar mutlaka içimdeki yosma. Yüzüğümdeki mührü basar geçer. On beşinde adetten kesilmiş erkeklere. Tren restoranlarında gece kadeh kadeh rakı ve akan görüntüler. Ben görevini yerine getirmiş bir ajan gibi mağrur, yorgun ve tatili hak etmiş bir hain. Hem de kaşık kadar yüzü kalmışken yalnızlığın. Kaşık kadar yüzü kalmışken yalnızlığın. Hoş bir kısım.
İlk kısımda çok güzel yine bunda. Yaşadığım her şehri yumruklar mutlaka içimdeki yosma. Yüzüğündeki mührü basar geçer. on beşinde adetten kesilmiş erkeklere. Orta kısım da çok iyi. Bunu da gerçekten çok sevdim. Başlığı da sevmedim değil. Eskişehir yani. <laughs> Hayatımdaki en çok sevdiğim yer. Ee, pardon, orta kısmında yanından okuyacağım. Çünkü gerçekten sevdim. Tren restoranlarında gece kadeh kadeh rakı ve akan görüntüler. Ben görevini yerine getirmiş bir ajan gibi mağrur, yorgun ve tatili hak etmiş bir hain. Çok iyi bir şiir. Bu şiirin e, yazıldığı tarihte on bir Nisan bin dokuz yüz doksan sekiz görünüyor. Diğeri de bin dokuz yüz doksan sekizde. Genel olarak belki de bu kitabı bin dokuz yüz doksan sekizde de hazırlamış olabilir. Emin değilim açıkçası. İki tane şiir öyle denk geldi. Ee, ben bu gecelik sadece bu kadar şiir okudum. Çok fazla okumadım. Ama bunları özellikle beğendim. Çokça sevdiğim şiirlerdi. Kitap zaten oldukça kalın. Daha birçok şiir bulurum sırf bu kitaptan okuyacak. Çünkü hemen size sayfa sayısını söyleyeyim. Toplamda iki yüz yirmi üç sayfa. Evet, iki yüz yirmi üç. Bence çok iyi bir sayfa sayısı bir şiir kitabına kıyasla. <clears throat> Ve e, podcast'in baş, başında da belirttiğim gibi böyle artık zaman zaman özellikle Küçük İskender'in şiirlerine özel olmak üzere. Bilmiyorum, belki Ali Lidar için de yaparım. Ali Lidar'ın şiirlerini de çok seviyorum çünkü. Yani şu sıralar ama Küçük İskender. Yani kararlarım çokça değişip güncellenebiliyor aslında. Belki yarın ya da sonraki gün veya daha farklı bir süreçte Ali Lidar için şiir gecesi de yapabilirim. Ama şu an için dediğim gibi sadece Küçük İskender. Böyle zaman zaman farklı zamanlarda Küçük, Küçük İskender geceleri diye e, bölüm bölüm halinde okuyacağım. Öyle e, bir planım var. Çünkü çok seviyorum dediğim gibi. Aslında bir tane e, yayın yapmıştım daha önceden. E, kaçıncı bölüm olduğunu unuttum şu an. Bu aslında ikinci yayın ama e, yani böyle bir karara bu yayında başladığım için bu ilk e, yani serinin ilk programı diye ekleyeceğim bunu.
Anlatacaklarım bu kadardı bu programda. Umarım beğenmişsinizdir şiirleri. Biraz baygın bir haldeydim bugün. <laughs> Umarım bir sonraki şiir okuduğum yayında çok daha iyi olurum. Hepinize mutluluklar ve güzellikler diliyorum. Görüşmek üzere.